Evet, senin için de Kaan Bey'i davet ediyorum Gamze.
Merhaba.
Merhaba Kaan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Böyle bir şaşkın, böyle bir heyecan.
Ya ilk defa çıkıyorum o yüzden.
İlk defa değil mi?
Aynen.
Normaldir. Nereden geliyorsun?
Anadolu yakasından, İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul Anadolu yakasından gelebildin mi? Bugün feci bir trafik vardı.
İnan İnanılmaz da geldik.
İnanılmaz bir trafik vardı bugün. Hayır olsun inşallah. Evet Gamzeciğim, hoş geldin de Kaan'a.
Merhaba. Duymuyorum şey ama.
Çünkü mikrofonu kapalı galiba. Bir daha konuşsana.
Geldiniz Kaan Bey.
Heh, açıldı.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Anadolu yakasından geliyorum. Ee, yirmi, yirmi üç yaşındayım. Ee, turizm acentamız var aynı zamanda. E,
Biraz yüksek konuşur musun?
turiz- turizm acentimiz var ve aynı zamanda e, okumaya devam ediyorum böyle özel bir üniversitede, son sınıfım.
Medya bölümü.
Medya bölümü. Evet.
Son maşallah, bravo. Hem çalışıyor hem okuyor. Bravo.
Ha, tebrik ederim. Ben de. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Kendimden bahsedeyim. Ee, yirmi üç yaşındayım. Dediğim gibi hem çalışıp hem okuyorum. Ee, boş zamanlarımda e, spor yapmayı seviyorum. E, gezmeyi seviyorum. Genelde arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Ee, karakterimden bahsetmek gerekirse yalan hiç sevmiyorum. Yani yalana inanılmaz bir şey, karşıyım. Söylemem zaten, dürüst bir adamım.
Güzel.
Karşımdakinin de öyle olmasını istiyorum. Ee, siz sorun ben söyleyeyim.
Bana gelen talipler de genelde hep sporla ilgilenen sporcu oluyor. Bu gidişle bilirse hem kocam hem hocam olacak gibime geliyor.
E ne güzel olur. İkisi bir arada süper olur.
<laughs> Evet.
Mutlu ve sağlıklı bir hayat sürersin.
Aynen öyle. Evlenince peki ailenizle mi yaşamayı düşünüyorsunuz?
Yok, hayır, düşünmüyorum.
Peki evlilikten beklentiniz ne? Olumlu olursa evlenince nasıl geçer sizce günümüz?
Ya şimdi onu hani nasıl söyleyeyim bilemem çünkü neler neler getirecek bilmiyorum ama ya sonuçta ben çalışmış olacağım. Siz sizi bilmiyorum. Siz kendi isteğinize bağlı.
Peki evlenince e, izin verir misiniz çalışmama?
Veririm.
Efendim?
Veririm, veririm. Evet.
Peki ailenizin haberi var mı?
Ailemin de haberi var.
Ailenizin haberi var.
Geldiğimden.
Öyle zaten kısıtlayıcı kuralları olan bir insan değilim demiş. Eşimin tercihlerine, giyimine falan da karışmam demiş Kaan. Kendine de güveniyormuş. Çok güzel. Oğlak Burcu, biraz inatçılık varmış. Olur o kadar.
Evet, o kadar. Biraz inatçıyımdır, evet. Başka?
Ailen, ailen gördü mü Gamze'yi?
Ailem, annem gördü yani. Ba- babam daha görmedi, annem gördü.
Ha.
Ne dedi peki?
Annemin de onayı var şu anda. Ya onun söylemesiyle geldim zaten ben de. Bakalım <laughs> hayırlısı olsun.
Neden Gamze peki?
Ya Gamze e, çünkü kendisi burada işte yaş kriterlerime uyuyor. Onu şey yaptım. Bir de ki çok ho- yani çok hoşuma gitti. Hoşlanarak geldim.
Hı hı.
E, tanımak istiyorum açıkçası yani.
Güzel.
O yüzden
Hoşlan.
Yani şu yorum alalım mı biraz?
Efendim?
Yorum.
Yorum alalım hemen. Mihriban'la başlayalım. Hızlı hızlı.
Ben yakıştırdım, bence bir çaya çıkın.
İbrahim?
Şimdi bu zamana kadar Gamze hep yaş kriterleriyle hep olumsuz dedi. Şimdi arkadaş zaten kendisini çok iyi ifade etti. Yaşından çok çok da olgun duruyor. Paravan açıldıktan sonra zaten bu arkadaştan etkilenmezsen sen demek ki hiçbir şey bilmiyorsun. Veya ne istediğini bilmiyorsun diyeyim Gamze. Açıldıktan sonra zaten göreceksin.
Peki.
Evet. Bana da sanki çaya çıkacakmışsın gibi geldi. Bilemiyorum tabii, yanılabilirim ama. Evet Begüm.
E, bence de kesinlikle çaya çıkmalısın. Ben çok yakıştırdım. Ee, zaten çaya çıkacağını düşünüyorum yani.
teşekkürler.
Kesinlikle evet diyeceksin bence.
Ne oldu, bir gülümseme, bir mutluluk, bir heyecan.
Yani olumlu bakıyorlar ondan.
Hadi bakalım inşallah, ama bir kararımız var önce sırada. Ezgi için dün Zafer gelmişti, ilk talibiydi. Bakalım ne karar verdi öğrenelim efendim. Hoş geldiniz tekrar, merhaba Ezgi ve Zafer.
Tekrar heyecanım devam ediyor Zuhal.
Tekrar çıktığın an başladı tekrar değil mi?
<laughs> Evet ya böyle alış, alışmıştım, bıraktım, böyle ara verdim ya. Ee, Zafer'le dün konuştuk, çok iyi birisi ama ortak karar aldık, olumsuz.
Anladım.
Evet.
Peki Zafer, sen devam edecek mi bizimle?
Ee, evet, devam edeceğim ben.
Peki Zafer de taliplenecek. Ne oldu gene Muhammed?
Zuhal abla bir şey.
Allah'ın bir lafın içinden de çıkma, söyle.
Ya şimdi ilk geldim buraya, yeni geldin, talibin geldi, ortak karar aldık, olumsuz diyorsun. Yani bu, yani bu anlamıyorum, bu ortak aldığınız karar ne?
Evet, bu ortak kararımız.
Sizin sadece bu olumsuz mu? Yani hiç birinizden birinin hatası yok mu da olumsuz olmuyor da?
Hani karar anı ya, bu kararımızı söylüyoruz. Hani karar anı olduğu için.
Tamam, onu anlıyorum herhalde ki biriniz karar anınız olup karar olduğunuzu.
Hani uzatmak istemedim, ortak kararımı söyledim. Ne diyebilirim ki?
Şimdi diyorsunuz ya dinleyecek misin Ezgi?
Çok iyi biri, teşekkür ederim geldiğim için. Dinlemeyeceğim.
Peki ee, ikili tartışmaya dönme.
Lütfen Muhammed. Lütfen. Bazen gerek olmayabiliyor yani fazladan sözleri, değil mi? Yeterli oluyor bazen bazı cümleler.
Evet abla.
Evet, Ezgi ve Zafer devam edecekler ayrı ayrı yollarına.
Evet.
Ben sizi e, alıyorum böyle. Orada yer var Zafer, sen de geçebilirsin alkışlarla.
Tamam. Teşekkürler.
Locada ayrı ayrı taliplerini arayacaklar.
Teşekkürler.
Ezgi sen de buyur.
Sağ olun.
Birazdan Huriye burada olacak ama bildiğiniz Huriye değil, bambaşka bir Huriye gelecekmiş. Ben de çok merak ediyorum. Bugün Huriye'nin büyük değişimini görecekmişiz. Acaba neler var, ne değişiklikler var? Az sonra Huriye burada olacak bizimle. Başka yorum yapmak isteyen var mı Gamze ve Kaan için? A. Şafak. B. Mustafa. C. Hiçbiri. Evet.
Gamze, e, Gamze'nin bu sefer olumlu diyeceğini düşünüyorum. Zaten ne istediğini kendisi iyi biliyor artık bundan sonra. Zaten kendisiyle de konuşmuştuk. Ben olumlu olacağını düşünüyorum ama ben istemiyorum. Olumsuz olmasını istiyorum.
Neden?
Ben öyle istiyorum.
O ne demek ya?
Abla hala kendisi aklımda, hani bazen de düşünüyorum yani.
Aa, bir saniye dur. Gamze hala aklında mı? Aa.
Kendisiyle de zaten akşam konuşmuştum bu konuyu. Ee, ayrılacağım.
Ay Muhammed, Allah'ını seversen ya. Senin konuşmandan kimseyi duymuyorum, kendimi de dinleyemiyorum.
Konuşmanın ne olduğunu bilmeden lafa atlıyorsun şu an.
Lütfen. Rica ediyorum Muhammedciğim. Lütfen. Aa.
Ben olumlu olacağını düşünüyorum abla. Başka bir şey demiyorum.
Ama şimdi bunu açıkla bize. Orada oturuyorsun ve Gamze aklında. Ne konuştunuz akşam?
Akşam sadece bana talip gelse e, ne hissedersin dedi. Ben de hiçbir şey hissetmem çünkü sen benim umurumda değilsin dedim. O kadar.
Kibarca.
Kibarca.
Abla ne diyebilirim ki buna karşı?
Peki şu an talibi var tabii. Bu birazcık tuhaf bir durum ama birazdan konuşalım Şafak bunu. Evet, günün ilk hediyesi geliyor. Evet. Aa, balondan bir demet mi ne?
Güzeller içinde.
Aa, bak güzel fikir. Çiçek şeyi gibi. Balon demeti. Ne zamandır hediye gelmiyordu Tolga'ya, değil mi? Hadi hadi Begüm'e geldi, evet evet. Ver mikrofonu Demir abi, evet Begüm'e gelmiş. Ne acaba?
Siz gitmeden okumayacağım.
Efendim?
<laughs> Siz gitmeden okumayacağım. O yüzden geri Evet.
Bak aferin biliyor. Ama bugün bir talibim var diye biliyorum.
Evet.
Dur bakalım göreceğiz. Uğur Bey size gelmiş olabilir mi?
Çok farklı bir hediye de yok. Bugün bana gelmemiştir.
Ben sana vereyim, Nurdan'a uzat. Çünkü Nurdan'a gelmiş bu balon demeti.
Ver mikrofonu da Nurdancığım. Hiç gelmiş miydi sana daha evvel?
Hayır, gelmemişti.
Yine gelmedi zaten. Alayım canım, çok affedersin. Canım benim. Patlatmadan Damla'ya, esas sahibine verelim. Damla sana geldi. Evet evet.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana.
Aa, çok güzel. Aşk size çok yakışacak. Rengarenk cıvıl cıvıl taze duygularla geleceğim yanınıza.
Hazır elinde mikrofon varken Gamze için yorumunu alalım.
Ee, ben Gamze kesinlikle çaya çıkmanızı öneriyorum.
Kesinlikle çaya çıksın diyor.
Evet, çünkü çok yakıştınız.
Yakışı. Mustafa?
Ve arkadaşımı içeride tanıştık. Çok efendi bir, karakterli bir insan. Çok konuşmayı seven bir insan. Arkadaşlık e, grubunu kur, güzel bir kuran insan. Bir merhabalığımız oldu bir yarım saat içeride. Çok hoş bir insan. İnşallah hayırlısını dilerim.
İnşallah.
İnşallah olur.
Peki açalım o zaman paravanı. Gamze ve Kaan karşılaşsın.
Ne kadar güzel büyülü bir kokun var, sen görmeden bir el eser senden. Nasıl bir ses tonun var, ne söylesen masal gelir La Fontaine'den. Ne kadar güzel büyülü bir kokun var, görmeden bir el eser senden. Nasıl bir ses tonun var, ne söylesen masal gelir La Fontaine'den.
Hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sen, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Söyleyeceklerimi söyledim.
Evet, söylediniz. Ama benim kafamdaki böyle profil değil ya. Böyle bir bakışta hani böyle. Yani şimdi çaya çıksak tekrardan olumsuz olacak.
Sen
Teşekkür ediyorum çok geldiğiniz için.
teşekkürler.
Olumsuz.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Abla.
Söyle.
Şimdi Mustafa senden özür... Şey, isim neydi senin?
Kaan.
Kaan senden özür dileyerek söyleyeceğim.
K.
Şafak, talibi varken neden öyle bir yorum yapıyorsun?
Şu an ona girmeyelim, birazdan konuşacağız.
Tamam. Tam birazdan konuşacağız değil mi? Gamze sen e, şu an gerçekten çok büyük şey kaybettin bence. Kaan gerçekten çok güzel bir profile sahip. Kriterlerinde uyduğunu düşünüyorum. Hatta ben şöyle düşündüm. Sen bundan önceki e, karşılaşmanda yaş kriterini kaldırdığını söylemiştin. Bir şey hissedersem çıkacağım demiştin.
Sadece sormayacağımı söylemiştim. Yani yaşa göre değerlendirmeyeceğimi söyledim.
Anladım. Bence çok yakışmıştınız.
Ee,
Keşke bir şans verseydin.
Bence de. Keşke verseydin ama sen bilirsin Gamze. Peki. Gamze yerine geçebilirsin. Kaan bence sen devam etmelisin.
Peki,
Eminim çok talip gelecektir. Böyle hem okuyan hem çalışan, kültürlü, yakışıklı bir kardeşimize.
peki devam edin.
Aramıza hoş geldin Kaan.
Teşekkürler.
Şimdilik böyle alacağım, sonra locaya geçeceksin.